Adını Bolu Parkı verdiğimiz bir parka gideceğiz. Geldik. Mal araba geliyordur. Damla dur Damla. Damla koş.
Tamam gel.
O kaydırakta delik var. Dikkat edin. Evet kırık. Biz o deliği kapatacağız, sizi yandan götüreceğiz.
Ya çok sıcak. Zehra bunu tamamen yıkmışlar. Hiç gelmemiş. Zehra. O bok gitmiş.
Hadi git Damla.
Zehra nerede? Zeynep. Zehra nerede?
Hayır.
Zehra nerede?
Kör müsün, yanındayım.
Burada bok vardı.
Bismillah.
Ama burada kırık var.
Tamam gel bir.
Düşersiniz.
Gel şuradan kalk.
Tamam. Ama birazcık korkuyorum. Korkma.
Ne olacak?
Geldim. Oh.
Kalk.
Oo.
Gel Asaf, sıra sende. Damla git.
Damla kaysana.
Hadi evet. Hadi bay bay.
Damla.
Şimdi Zeynep beni bak arkadaşlar.
Zeynep de.
Arkadaşlar şimdi burası delik ya. İşte buradan nasıl kayacağız? İlk önce ayağımızı böyle yapacağız. Sonra ayağa kalkacağız. Ya Habibi Allah! Aa! Ananı!
Ela çekilin. Çekil geliyorum. Hadi şimdi böyle gideceğiz. Bismillah. Oha lan bu ne? Lan delik vardı, götüm içine gir. Ela götüm içine gir. Ya niye önceden söylemiyorsun ya? Ay. Ben tırmanana kadar kapatayım videoyu. Yoksa düşecek. Benimki de düştüm ben az önce. Ay geldim. Ya şu deliğe bir şeyler sokun. Az önce var ya, uçtum resmen.
Ben de.
Neyse kayacağım.
Sen düştün.
Uçtum uçtum.
Korkuyorum ya, korkuyorum.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Korkuyorum.